Son sekize atmak değil, zaten ilk sekizde olmalıyız. İlk sekizde olamazsak bizim için çok içler acısı bir durum olur. Bu kaliteyle, bu kadroyla ilk sekizde değil, ben birinci sırada bitireceğimize inanıyorum V N L'i. Ee, ama önemli olan ilk baştaki sıralama değil, daha sonrasında V N L finallerinde neler yaptığımız. Önemli olan V N L finallerine gerçekten formda gidebilmek. Ve daha çalışmalarımıza çok yeni başladık. İlk turda kendi evimizde oynayacağız. Ee, bu da büyük bir avantaj. Zaten, e, V N L hedef turnuvalarımızdan biri tabii ki. Ama daha önemli turnuvalarımız da var. Avrupa Şampiyonası da bizler için çok önemli. En önemli turnuva sene sonunda olan olimpiyat elemesi. Ee, dananın kuyruğunun koptuğu yer orası olacak gibi duruyor. Ee, umarım bu kadro gerçekten oynadığımız topun hakkını veririz ve kendimizi olimpiyatlara atarız. Avrupa Şampiyonası'nda kürsüde oluruz. V N L'de de hak ettiğimiz yerde birincilikle tüm turnuvaları bitirebiliriz.